Bu beyefendi Mustafa'dır. Bodrum'a giderken şuradan biraz fotoğraf video alalım dedik. Milyonlarca insan buraları görmemişken birileri buralara dağ bayıra villalar diker, siteler yapar, satar. Çalıp yapanlar, hırsızlar, halkı çalanlar. Onlar her şeyi yaparken halka bahçesine ev yaptırmazlar. Başını sokacak kulübe yaptırmazlar. Buna devlet diyorlar. Bir devlet yok Türkiye'de. Hırsızlar şebekesi var. Pırıl pırıl. Ne güzel adalar var.